Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber STİCK LEGACY oynayacağız. Az önce arkadaşlar ee, çek, iki kere çektim videoyu. Ondan arkadaşlar böyle şey oldu. İki tane maç yapacağım. Ondan arkadaşlar bu maçı boş verin siz yani. Keşke kaydı şu anda basmasaydım. Gelin ulan, gelin. Hadi bakalım atak. Az önce ben anca onu yollarsınız zaten bebeler. Ne lan? Ne? Ne oğlum? Ne var lan? O, ben devi sevmiyorum ya arkadaşlar. Bence dev güzel değil. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok seviniyorum. Evet. Dediğimi yaparsanız çok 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 seviniyorum. Ve vuruyoruz, öldürüyoruz, vuruyoruz, öldürüyoruz, vuruyoruz. Sana geçeyim. Vur hocam. Gönder hocam. Abi bu maçı boş verin arkadaşlar. Yani bu maçı boş verin. Online'a girdim. Oyunu bitirdim bu arada arkadaşlar. Zane'yi yendim ben az önce arkadaşlar. Sonraki oyun yoluna. Bu maça odaklanıyoruz arkadaşlar. Şimdiki maça. Bunu böyle yapacağız tabii ki de. Ee, bunu şöyle yapalım. Yapamadık. Tamam neyse. Maça geçelim hocam. Ne diyorsun lan? Oo, bu güzel maç vallahi yemin ederim. Bu maçı severim. Oğlum kime artistlik taslıyorsunuz siz? Bir dakika lan öldük. Oha ben ne ara o kadar şey yaptım?
Şunu mal mal bekliyorsunuz oğlum. Ben de devi sevmiyorum arkadaşlar. Demiştim az önce. Dev bir işe yaramıyor. Şu şapkalı daha işe yarıyor gerçekten. Canımız çok az kaldı. Kaç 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 kaç. Kaç lan. Öldüm. Saldırın oğlum. Allah ne verdiyse. Abi öldürelim. Oğlum nereye vuruyorsunuz? Öl bina, yıkıl bina. Aa, yanıma değsin, bu maçı da aldık. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Kras Jay diye bir arkadaşımıza karşıyız. Hocam bu sefer yirmi beş mi? İlk önce bunu yapalım. Basit. Bu kadar çok güzel oldu bence arkadaşlar. on bin verdi. Bir tane de şundan yapalım.
Arkadaşlar bu çok kolay ya. Nereye vuruyorsun? Kanki. Kaç. Lan tam vuracakken vurdum ama ya. Nereye vuruyorum ya? Yalnız arkadaşlar onların devi daha büyük değil mi? Şey boyut olarak. Abi şu dev ölse arkadaşlar. Sustum bayağı bir. Oğlum. Hadi fort yaptı. Biz yenildik arkadaşlar.